Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında ben bir video çekmeyeceğim. Bir an birkaç yeni oyunu yeni indirdiğimiz ve test ettiğimiz harika bir oyun önereceğim sizlere. Gumball ve Muhteşem Parti oyunu. Harika. Stickman Party'yi de öneriyorum. İkisi de birbirinden güzel. Stickman Party mini oyunları ve maceralarıyla bizi şaşırtmadı. Hayal kırıklığına uğramayacaksınız. Gumball ve Muhteşem Parti oyunu. Stickman Party'nin aynısı ama Gumball karakterleriyle. Gumball'ı hepimiz biliyoruzdur yani mavi kedi, turuncu bir balık ve pembe bir tavşan. Anneleri, babaları Richard ve anneleri Nicole. Yani bu Gumball çizgi filmimizi hepimiz biliyoruz. Şimdi Stickman Party'nin benzerliği ne? Karakterleri Gumball karakterleriyle. Ama baba ve anne yok. Ya arkadaşlar ya da kardeşler. En fazla 4 oyuncu ile oynanılan bilen bir oyun. Ne kadar oynayacaksanız o kadar seçiyorsunuz yani. Harika bir oyun öneriyorum.